Mutlu akşamlar değerli izleyenler. Ben sanal spiker Sincan Sports ekranlarına saat başına hoş geldiniz. Aurora Futbol Kulübü son şampiyon. Karşısında ligin yeni ekibi Salford United var. İki iddialı takım yeni sezonu açacak. Üçüncü sezon son şampiyon için açılıyor. Geçtiğimiz sezon yıktı, devirdi, sildi, süpürdü. Ortalığı darmaduman edip kupayı aldı Aurora Futbol Kulübü.
Bakalım ve Unai Emery, geçtiğimiz sezon Doğanhisar'la umduğunu bulamayan tecrübeli hoca bu sezon Salford United'ın başında. Bakalım neler olacak. Çok çıtır bakalım. 5 dakikada olması gerekiyor. Aynen 5 dakikada bir sıkıntımız yok. O halde dev randevuya geçelim. <clears throat> Hocam maç başladı. Kadroların bana bir saat önceden bildirilmesi gerekiyor. Unai Emery'e söyleyelim, Musa diye bir kadronuzda bulunmuyor. Dolayısıyla en güçlü kanadınız olan Mane'yi 11'e monte edildi. Onun yerine Mane ile Sané'nin de pozisyonel yerleri uygunlaştırıldı. Ve Richarlison yedek kulübesinde Mane'nin yerini almış oldu. Otomatik kaptan vermiştir. Bir dahaki maça ayarlarım, özürlerimi iletiyorum. Umuyorum karşılık bulmuştur. Ve konuk ekibin vuruşuyla Jose Mourinho Park'ta maç başlıyor. İki takıma da başarılar diliyoruz Sincan Sports ailesi olarak. Bu vesileyle sponsorlarımız 344 Haber, SFH Haber Medya ve Line TV Haber Medya'ya da bir kez daha teşekkürlerimizi iletiyoruz. Bruno Fernandes, Sadio Mane. Tabii ki yaparız hocam, bakarız, deneriz yapabiliyorsak ama yapamıyoruz diye biliyorum. Mane maç başı ayarlamak gerekiyordu onu. Mane. Bir şut direkt. İlk şut Salford'dan. Manya'nın bakışlar arasında top direğe çarptı. Lautaro yanlış görmediysem Sané kullanacak köşe vuruşunu. Leroy Sané henüz 5. dakika maçta. Konuk ekip hızlı başladı maça. Ben daha teşekkürleri maç başını sayarken Leroy Sané orta geldi, savunma karşıladı. Bernardo, Bastoni, Bastoni savunma çok açık veriyor. Bekir verdi pas, Bekir aldı, Bekir. Ege'de yok, Ali Bahri de yok. Bekir ve Mario geldi onların yerine. Son şampiyona Eşref Hakimi. Vlahovic kaptırdı topu. Çok hızlı döndü geriye. Salford, Mane, Fernandes, Sane, Lautaro. Geçtiğimiz sezon Sincan Futbol Kulübü ile çok başarılı bir sezon geçirememişti. Sadio Mane. Az önce direğe takıldı Bernardo. Julian Brandt. Julian Brandt. Bernardo. Bruno Fernandes. Di Lorenzo. Bruno Fernandes.
Bastoni. Brandt, Julian Brandt. Yerleşiyor Salford hazırlık paslarıyla Bruno Fernandes, Julian Brandt. Bernardo bir ay boyunca futbola doyacağız. Sadio Mane. Bernardo boşluk arıyor. Aurora savunmasını bulamadı. Bekir. Bekir'den aldı topu Bernardo. Bernardo. Hakimi. Mane özür diliyorum. Sane. Takip etmek çok zor. O ayarı açamadım bir türlü. Bernardo. Mane. Bekir. Bekir. Hızlı çıktı kanattan Bekir. Hakimi. Samet Akaydın. Savunmanın göbeğinde o var bugün. Aymeric Laporte. Di Marco. Samet Akaydın. Musiala. Samet Akaydın. Bernardo bastı Samet'e. Bernardo gidiyor. 2-2 yakaladı Salford rakibini ama Bernardo o kadar antal kaldı ki Aurora savunması yürüye yürüye döndü diyebiliriz. Bruno Fernandes, Lautaro. Bernardo akıllara ziyan bir antarlık az önce. <clears throat> Antallık. Kimmich. Kimmich. Laporte. Musiala. Bekir tek top. Canıt bir pas Vlahovic tek pas. Kaleyle karşı karşıya ve gol! Joshua Kimmich son şampiyon bıraktığı yerden devam ediyor. 28. dakika. İlk set hücumu Kimmich. Bana Samet yazmıştınız hocam. Mesajınızda, son değiştirdiğiniz mesajda. Joshua Kimmich. İşte Jose Mourinho, the special one. Onun bileğini bükmek çok zor. Brandt, Bernardo. Baskın olan taraf Salford gibiydi ama golü Kimmich'le Aurora buldu. Di Lorenzo. Jose Mourinho Park'ta her şey şu an için ev sahibinin istedikleri doğrultuda. Lautaro bu pası geçiremedi. Mario. Mario'ya sert bir müdahale. Kartla gidiyor maçın hakemi. Turnuvadaki ikinci sarı kart Bruno Fernandes'e nasip oluyor değerli izleyenler. Yeşil mi Bekir'di pardon. Tamam. Tamamdır. Teşekkürler.
Özür diliyorum. Bir sunum hatasından dolayı Di Marco oluşturma oyuncularını çapraz söylemişim. Kimmich sağ kanatta olan Mario, sol kanatta olan Bekir'di. Özür diliyoruz tekrardan. Şimdi Mario Moretti. Mario onun kanadından etkili olmaya çalışıyor son şampiyon Mario. Kimmich kaptırdı Mane. Mane, Bernardo hızlı çıkabilir Salford. Bernardo yine hantallığıyla gözlerimizi kamaştırıyor. Sane tekrar aldı Bernardo. Bernardo Silva. Bernardo yaya kadar geldi, sıyrıldı Bernardo. Üstüne üstüne gidersen o ceza kesilir. Vlahovic. Mario Moretti. Vlahovic. Kimmich. Sol kanattan bir orta, Bekir vurdu. Yandan out. Bekir Martin. Ceza sahasına daldı. Çok çok müsait pozisyonda gol yapamadı Bekir. 40 dakikayı geride bıraktık. Henüz Unai Emery'den bu durumu tersine çevirmek için herhangi bir dokunuş gelmedi oyuna. Kevin Trapp kale vuruşunu kullanacak. Bastoni. Brandt. Julian Brandt. Di Lorenzo. Sane. Leroy Sane. Bernardo Silva. Mane. Tek pas Lautaro. Bruno Fernandes iyi geldi Sane. Çevirdi, şut ve gol! Lautaro Martinez devre biterken eşitliği getirdi maça. Lautaro Martinez aklını aldı Manya'nın. Bir anda bitti altı pasta. Kimmiş? Laporte, öyle baktılar birbirlerine. Bedeli de ağır oldu tabii ki. Tabii ki. Devre arası olacak. Zaten ilk yarı bitecek muhtemelen. Samet Coulibaly değişikliğini yapalım.
Gol del Celta.
Vlahovic.
Lautaro.
Mario. Ve ilk 45 dakika sona eriyor. Eşitlik bozulmadı Jose Mourinho Park'ta. İlk günde Lautaro Martinez golle başladı turnuvaya. İşte pozisyon tekrarı.
Hemen değişikliği yapalım. Taraftar çok kızgın. Koulibaly'e kaydını yapıyoruz. Unai hocamdan bir dokunuş var mıdır? Yoksa ikinci yarıya geçelim mi? Zannediyorum yok, şu ana kadar bir şey yazmadı. Tabii gelelim size efendim derhal. Burada biri ben kırmızıyı görürüm gibi dedi ama. Chiesa kimin yerine girsin? İsim veriniz ama Chiesa yok ki yedeklerde sizde. Öyle bir sorunumuz var. Aurora'ya. Bernardo Grealish tabii ki. Yaptık efendim o değişikliği başka. Devam. Tamam. Vlahovic Chiesa diyor. Aurora onaylıyor musun? Yapayım mı devam edeyim mi? Ben seni bilir seni tanırım. Bana onayla. Yok dedi Aurora. Ben kulüp başkanını bilir tanırım. Devam dedik, o halde ikinci yarıya geçtik.
Saltar al campo a uno de sus suplentes.
Ve ikinci 45 dakikaya son şampiyonun vuruşuyla başlanıyor. Hakem avantaja bırakmıştı, oyunu durdurdu. Lautaro'yu yanına çağırdı. İkinci de el cebe gider diye çıtırından bir uyarı. Lautaro'nun kayarak müdahalesi ekranlara geliyor. Sincan Futbol Kulübü Köfte Spor'a konuk olmuştu. Açılış maçında Köfte Spor Osimhen'in golüyle sahadan galip ayrılmayı başardı. Laporte, Dybala, Musiala, Jamal Musiala kaptırdı Brandt. Geçtiğimiz sezon ödül bırakmamıştı ortada. Son şampiyona katıldı. Lautaro Martinez, Sadio Mane, Leroy Sané, Brandt, Lautaro, Fernandez, Mane, Sané, şut geldi savunmadan sekti korner. Musiala, Goretzka, pekala. Musiala'dan memnun değil. Leon Goretzka başka.
Geçmiyorum hocam. Evet, teşekkür ediyorum. Nihayet Mario fark etti. Vallahi Allah razı olsun ya. Vlad Chiesa demiş. Şu değişikliği illa yapacaksınız. Hadi bakalım. Korece yok. Başka. Mario Santrfor'a. Chiesa kanata. Doğru mu anlamışım? Tamam mıdır? Mario'ya bir kez daha teşekkür ediyorum. Beni duygulandırdı mesajıyla. Sağ olsun, var olsun. Ve maça devam ediyoruz. 51. dakikadayız. Jose Mourinho Park'ta Salford United bir küçük şaka yaptı son şampiyona. Tamamını erecek mi yoksa son şampiyon gövde gösterisine kaldığı yerden devam edecek mi? 40 dakika kadar bir zaman kaldı maçın bitimine normal süre olarak. Ortada geldi. Savunma karşıladı. Seken top Jonathan Tahta kaldı. Maçın hakemi penaltıya mı gitti, frikiye mi gitti? Endirekt serbest vuruşa gitmiş top Aurora'da. Yarın olacak hocam. Maç takvimi turnuva Instagram sayfasında paylaşıldı. Challengers.league yazarak turnuva Instagram sayfasına ulaşabilirsiniz. Julian Brandt tekte indirdi Mane. Sadio Mane. Grealish, Jack Grealish verdi pasını. Lautaro Martinez Maignan. Mike Maignan. Maignan da bir nerede kalmıştı dedi. Mike Maignan. Geçtiğimiz sezonların sürpriz jokeriydi. Olmayacak kurtarışları vardı. Maignan yine güven vermeye devam ediyor kalesinde. Bruno Fernandes. Kısa çıkacak Sané'nin yanına gelmesinden anladığım kadarıyla öyle de oldu. Leroy Sané bir çalım. Çıkardı ceza yayına Jonathan Tah! Jonathan Tah! Salford United maçı çeviriyor. Jonathan Tah, Maignan'ı övdük. Dakikasına gitti Maignan. Maşallah dediğimiz 5 dakika yaşamıyor. Gerçekten. Jonathan Tah. Hay hay efendim. Üçlünün hangisi? Burada bir sürü üçlü var. Beşlilere gittik. Onlar yasak. Onların altında mıydı üçlü de? Evet. 3-4-3. Düz mü? Atak mı? Hemen bana yerleri de bir zahmet, size zahmet yazıverin.
3-4-3'ün düzü var. Şöyle tekrar kontrol edeyim. Baklavası var bir de. Bu mu? Bu mu? Tamam. Chiesa sağ kanat. Di Marco'nun olduğu yerde. Di Marco sol bek. Hakimi sağ bek. Bekir burada. Dybala ile Moretti değişecek. Başka? Tamam. Teşekkürler. Unai Emery dokunmayacak mı dedim. Tek bir dokunuşla maçı bambaşka bir noktaya getirdi deneyimli hoca. Gerçekten neler oluyor? Son şampiyonun bileği ilk kez bükülmeye bu kadar yakın noktada. Golü de üstelik Jonathan Tah attı. Kimiş? Sane, Lautaro. 3'e gidiyor Salford. Lautaro Sane'yi gördü. Sane, Leroy Sane. Menian üstüne gelen bu topu çıkarmakta zorlanmadı Menian. Akın akın geliyor Salford. Akın akın geliyor. Hem de ne geliyor. Yine kısa kullanacak Salford korneri. 58. dakika. Bruno'ya çıkacak Sane kornerde. Bruno Fernandes. Bir çalım denemesi olmadı. Şimdi olur gibi oldu ama. Savunma müdahale etti Sane. Verdi pasını. Jonathan Tah. Bastoni. Di Lorenzo. Verdi pasını Mane. Mane'den Lautaro Martinez. Dublesini yapıyor. 61. dakika 3-1. Neler oluyor? Neler oluyor? Son şampiyon darmaduman. İşte mini minnak bir deplasman tribünü. Salford United son şampiyonu darmaduman etti. Bu kez Lautaro Martinez çıktı sahneye. Unai Emery çok eleştirildi. Doğanhisar'ın başında çok eleştirildi. Gerçi şunu hatırlıyorum. Geçtiğimiz sezon Doğanhisar'ın başında çıktığı ilk maçı kazanıp takımı yarı finale götüren de Unai Emery'nin ta kendisiydi. Yarı finaldeki bahtsızlıklar silsilesi, bir kırmızı kart onun Doğanhisar kariyerinin sonu oldu ama bakın tecrübe böyle bir şey. Bekir. Bekir, Mario, Goretzka, taraftar ıslıklar ıslıklar, Chiesa, buradan duyuyorum ben o ıslıkları hem de. Takımı ıslıklıyor son şampiyonun taraftarı Hakimi Goretzka. Döndü Goretzka. Goretzka, Mario savunmanın üstüne vurdu. 6 pasta savunmanın üstüne vurdu.
Bekir. Di Lorenzo. 67. dakikadayız. Julian Brandt. Salford'un kadro müthiş güçlü. Lautaro Martinez. Hat-trick'i de mi yapacak acaba? Mahrez. Grealish. Jack Grealish. %100 pozisyonda Manyana takıldı. Salford akın akın geliyor. Mario kenara geldi. Nico Williams oyunda. Lütfen chatte sakin olun. Mesajların hepsini görebildiğimi unutmayın. Hakimi 4-4 tezahüratı deplasman tribününden. Dybala. Kimmich. Özellikle Aurora tarafının çok sinirli olduğunu çok yakından anlayabiliyorum. Hakimi bıraktı araya. Dybala %100'ü yedi. Kevin Trapp hayat kurtardı. İşte Unai Emery. Diyeceğim özür bu Jose Mourinho'ydu pardon. Jose Mourinho. Ben bu aralar niye karıştırıyorum bilmiyorum. Neyse. Kimmich korneri kullandı. Savunmada Julian Brandt destek oldu takımına. Seken topu topladı Nico Williams. Kimmich. Williams. Nico Williams.
Los ganadores de la rifa.
Savunma müdahale etti Fernandez. Bruno Fernandes. Turnuvanın en farklı skorunun 5-0'lık maç olduğunu hatırlatalım. Alaba henüz o rekoru kıramadılar. 4-1 daha önce kırılmış bir rekor. Hatırlamak istemesem de Sincan Futbol Kulübü Good Job, Good Job 2 rekorunda sahibi aslında. Grealish kazanmak anlamında tabii. Grealish ancak bir gol Salford'u ortak eder. Lautaro, Alaba, Mahrez, Bruno Fernandes, Bastoni, Fernandes, Kartal ortada hocam, siz müdahil olmayın chatten tartışmalara. Sizi ilgilendirmeyen bir konu. Hiç girmeyin, gerek yok. Alaba, Martinez. Yat aşağı bir küfür değildir. O yüzden benim için bir beis yok. Martinez, Brandt. İyi paslaşmalar. Martinez gidemedi. Devam edin diyor maçın hakemi. Chiesa, Federico Chiesa son 7 dakika. Hakimi bunu belki de 7-8 maçın ardından ilk kez göreceğiz. Dybala. Hakimi. Kimmich. Chiesa. Williams. Nico Williams. Kevin Trapp. Bu gole de izin vermedi Trapp. Leroy Sané, Angel Correa değişikliğini yapıyor. Unai Emery. Ahmet Atıf uğraşır. Bu bir küfürdür. Lütfen çete yazdıklarınıza dikkat edin. İkincisi ban sebebi olacak.
Bastoni. Kartalspor küfür etmişsiniz. Evet, Ahmet Atıfur chatten banlanacak. Ban yedi. Bilgisi olsun. Birazdan banlayacağım. Orta geldi Benyan. Bu topu aldı. 3 dakikalık kayıp zaman. Salford sürprizi yaptı gerçekten. Julian Brandt. Martinez. Araya bir pas. Karşı karşıya Menyan'ın üstüne. Maç bitti. Son şampiyon darmaduman. Salford United gövde gösterisiyle başlıyor turnuvaya. Lautaro Martinez'in gecesinde Salford United 3 puanı 3 golle hanesine yazdırıyor. İlk haftanın ilk gününü böylece kapatıyoruz. Yarın ikinci gün maçlarında önce 17 ardından 19'da karşınızda olacağız. Challengers League 3. sezonu gerçekten muazzam maçlarla başladı. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça ve sağlıkla kalın. Bilgi ve performans ekranıyla vedamızı ediyor olacağız. Gerçekten bakın 15 dakikada 3 gol. Maç bambaşka bir noktaya gitti. Evet, 5 şutu var. 10 şuta karşılık. XG'ler çok yakın. Ama Salford topu resmen domine etmiş. 60 da basmış. Şut isabeti rezalet seviyelerde Aurora'nın. Onun dışında bir istatistiksel sıkıntısı görünmüyor. Performans ekranında burada bir 9.3 var. Ben buradan bir seslenme yapmak istiyorum. Be vicdansız, madem yapabiliyordun geçen sene neredeydin? Peki, saygılarımızı sunduk kendisine. Ben bir de Trap'i merak ediyorum. 6.5 vermişler. Gol yedi neticede. Ama kurtarış sayısına bir bakalım. Evet, 2 net kurtarışımız var. O da yetti de arttı zaten. Aurora'da Menian 4-8 aldı, 3-7 ama 5'te kurtardı aslında. Baktığınız zaman hiç kötü bir performans değil. Pekala, uzun uzadıya konuşulacak şeyler bunlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın efendim.